Biz, biz bir kalkınma yolu var. Kalkınma yolunu duydunuz mu siz? Bakın, Basra Körfezi'nden bizim Ovaköy sınır kapısına gelecek olan bir kalkınma yolumuz var. O hem otoyolla hem de demir yoluyla Gaziantep'ten geçecek. Gaziantep'in biz yükünü bu vesileyle her tarafa daha rahat taşımış olacağız. Başka ne lazım Gaziantep'e? Amanos tünelleri lazım Gaziantep'e. Onun ihale sürecini başlattık. Cumhurbaşkanımızın talimatıyla başlattık. Onu da inşallah yıl sonuna kadar ihalesini yapacağız. Şimdi ben Şahinbey Belediye'mize biraz önce biraz önce Büyükşehir Belediye Başkanımızla bir mazot dağıtma töreninde beraberdik. Tohum dağıtma töreninde beraberdik. Biz laf üretmiyoruz. AK Parti belediyeleriyle icraat üretiyoruz. İcraat. Şimdi Şahinbey Belediye'mize ben teşekkür ediyorum. Gerçekten şehircilikteki tünel kazmanın ne anlama geldiğini biz gerçekten iyi biliriz. Yukarıda bir yaşam varken siz aşağıda çalışacaksınız. Her şeyiyle, kalitesiyle gerçekten çok güzel oldu. Elinize sağlık. Ben yine Gaziantep, bakın altı Şubat depremlerinde Gaziantep'imiz etkilendi. Büyükşehir Belediye Başkanımız hem kendi derdine baktı hem de civar illere katkı sağladı. Yine Şahinbey Belediye Başkanımız Adıyaman'da bizlerle beraberdi. Oradaki insanlara katkı sağladılar. Allah razı olsun. Vermek her şartta, her şartta yakışır. Azdan da çoktan da. Siz azdan da veriyorsunuz, çoktan da veriyorsunuz. Biz de Gaziantep'e daha çok hizmet etme enerjisini kendimizde buluyoruz. Gaziantep'in Allah yolunu açık etsin. Bu tören hayırlı uğurlu olsun. İnşallah yakın zamanda bitmeyi, görmeyi nasip etsin. Sizleri saygıyla selamlıyorum ve Allah'a emanet ediyorum.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu'na konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek'i